Biraz önce beyaz bir türkü dinledim. Ee, Serdar Akinan. Serdar Akinan bayağı bir kızgın. Bayağı bir kızgın. Kızgınlığının nedeni bugün e, Güney Kürdistan diye tabir edilen bölgedeki işte Y P G etkinliği, Peşmerge'nin bunlarla işbirliği yapması karşısında böyle gözleri yaşaracak seviyede elli yedinci alayı anlattı. İşte kanımın son damlasına kadar sizin işte oyunlarınızı bozacağım falan tarzında böyle bir e, nutuk attı. Gülesim geldi ama saygı duydum. Şimdi e, insanlar şunu kaçırıyorlar. Ya arkadaş, Kürtler denen bir topluluk var ve biz yüzlerce yıldır bu adamların kendi kimlikleriyle yaşamalarına izin vermiyoruz. Bunlar uğraştılar, didindiler, asimile de edemedik biz bunları. Her ne kadar günümüzde e, kozmopolit yaşamda Kürt gençliği dejenere edilmiş olsa da nihayetinde o Kürt ulusal bilinci bu topraklarda devam ediyor. Şimdi bunu kıramadınız ve ezdiniz, ezdiniz, ezdiniz. Diyarbakır cezaeviyle beraber e, P K K'nın oluşumuna katkı sağladınız. E, ulusal bir direniş mücadelesini daha örgütlü, kavim hale getirdiniz, mukavim hale getirdiniz. Şimdi de e, dönüp diyorsunuz ki vay arkadaş bu bizim kendi içimizdeki bir şey. İsrail burada işte şöyle yapacak, böyle yapacak. Adama sormazlar mı? Madem e, bugünler için ağlıyorsun, o zaman geçmişte önlemini alacaktın. Görmezden gelmeyecektin. Büyük bir iradeyi yok saymayacaktın. Yok sayarsan ne olur? Kürtler gider İsrail'le, Amerika'yla işbirliği yapar. Tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda Türkiye'nin önce Rusya'yla sonra İngiltere'yle işbirliği yaptığı gibi. Bu böyledir abicim. Ağlamayacaksınız. Kürt dediğin avcı toplayıcılardan, e, tarım devriminden, Helenistik dönemden beri e, Mezopotamya'nın kuzeyinde, Zagros Dağları'nda yaşayan bir kavim. O gün Medlerle temsil ediliyordu, Gutilerle temsil ediliyordu, Mittani ile temsil ediliyordu. Sonrasında Roma'nın içerisinde, Sasanilerin içerisinde, Perslerin içerisinde, Abbasilerin içerisinde, Selçuklu'nun içerisinde çeşitli küçük beylikler, devletler vesaire şeklinde yaşamış gelmiş ve akabinde nihayetinde Osmanlı Devleti ile meç edilmiş. Nereye kadar? Bu yüzyıla kadar. Bu bir utanç vesilesidir. Binlerce yıldır yani e, insanlığın en eski kavimlerinden bir tanesi, belki en eski kavmi. Yok sayamazsınız. Yok saydığınız dev yapı, toplum bugün var olmak istiyor. Size rağmen var oluyor.